Sizinle birlikte çok uzun zamandır sizi beklettiğim, maalesef ki zaman bulamadığım şu benim Brawl Pass'te ve oyun sağ olsun beleş şey verdi bildiğiniz üzere markette. Ben bunu yanlışlıkla elim çarptı şu birinciye. Ondan dolayı açıldı. Öyle şöyle markete gelenleri de göstereyim ben. Hemen şöyle tıklayalım. Markete gelenlerde beleş Mike kostüm var. Şöyle iki tane hiper şarj, 10 tane rastgele var. Bugün 20'ye yakın açacağız. Romantik Dynamike beleş veriyor 2500 mücevher, 6 tane rastgele hediye ve 1000 altın veriyor sağ olsun Brawl Stars düşünüyor artık. Şuradaki günlük hediyemizi alalım hemen. Hemen hızlı hızlı arkadaşlar alalım. Geldi, onu da alalım. Hemen arkadaşlar önce Brawl Pass'ten başlayalım diyorum ben. Falcı Piper'ı nereden denk geldim? Önce Brawl Pass açalım diyorum ve bayağı 20 taneye yakın açacağız. Süper Ender. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bunu açıyorum. Sağ yukarı, sol alt, orta üst, Ender. Hiçbir şey çıkmadı yani arkadaşlar. Bunu açalım. Sağ göz, sol göz, ağız, üst. Destansı. Destansıdan 100 kredi, 100 kredi. Arkadaşlar belki bugün Squeak alırız. Şöyle sağ üst, alt, sol üst, alt. Gene Ender. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Destansı. Arkadaşlar destansıdan başka hiçbir şey vermiyor. Yani Süper Ender. Hayır ya arkadaşlar kaldı. Şimdi 15. açıyoruz. Sağ üst, sol göz. Arkadaşlar ağız, en üst. Karakter gelir mi? Hadi be arkadaşlar 1500 altın geldi. Destansı. Arkadaşlar biraz hızlı hızlı açacağım. Süper Ender. Buradan bir şey herhalde atamaz. İmkansız gibi. Biraz hızlı soldan tık tık. Hiçbir şey çıkmadı. 23. Gene hiçbir şey çıkmadı. 25. taktik. Sağ göz, sol göz, ağız, üst. Gene hiçbir şey çıkmadı. Bu sefer soldan, ay sağdan. Gene hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor bundan. Hızlı hızlı basıyorum. Gene Ender. Evet. Sonuncu star yıldızımıza geldik. Tıkladım. Buradan bir destans ve egzemli beklerim. Süper Ender geldi ya arkadaşlar. Olsun. Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Dükkanımıza girelim.
Önce ben buradan altınımı alayım. Önce altınımı alayım. Hemen. Sonracığıma şuradan hiper şarj. Hiper şarj açayım. Bu kostüm Emzin geldi. Oynamadım karakter. Emz oynamıyorum. Öbür hiper şarjı da açalım. Evet arkadaşlar, bir hiper şarj kostüm beklerim. Ve bu hiper şarjdan benim bildiğim hiper şarj kostümü de çıkıyordu arkadaşlar. Ama nedense şu an çıkmıyor. Şuradan kostümümüzü alalım. Dynamite yeni bir kostümümüz daha eklendi. Sevgililer günü özelmiş. 2500 mücevherimiz oldu. Bir tane bize şey verdi. Adını unuttum. Evet, star hediyesini açıyorum. Hemen arkadaşlar. İlkinci. Hiçbir şey çıkmadı. İkinci. Hiçbir şey çıkmadı. Üçüncü destansı. Roza'nın sprey çıktı. Rosa sprey mi artık? 50 altın. Hiç taktiği uygulamadan şu an tapa tapa basıyorum. Yanlış bastım. Sağ sol sağ sol üst yapıyorum. Sağ göz, sol göz, omuz üst. Gene hiçbir şey çıkmadı. Gözler yapıyorum. Gene hiçbir şey çıkmadı. Gene gözleri denedim. Hiçbir şey çıkmadı. Bu sefer arkadaşlar sonuncu galiba. Ağzına tıkladım. Gene bir şey çıkmadı. Evet, sonuncuyu açtık. Ve buradan hemen bunu da açalım. Ender. Birinci. İkinci. Süper Ender. Üçüncü Süper Ender destansı gizemli. Karakter. Arkadaşlar karakter. Seme kostüm geldi. Arkadaşlar olsun. Sende kostüm yoktu. Mis gibi oldu. Arkadaşlar efsane çıktı. Karakter. Arkadaşlar karakter geldi. Gene Darryl kostüm geldi. Hesap full. Daha çok fulleniyor. Hadi. Destansı. Hiçbir şey vermeyecek. Sprey verdi. Gene destansı. Yani oyuncu simgesi ver. Ne yapayım ben oyuncu simgesini. Evet arkadaşlar, bitti. Bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Görüşmek üzere. Görüşürüz.